Kristal yatak sonrası. Evet, dinliyorum.
Yatağa yattığımda sağ bacağımda öyle bir yoğun soğukluk hissettim ki sonra o soğukluk midemde bir ağrı oluştu. Midemde ülser vardı benim.
Evet.
O e, ağrının yoğunlaşıp böbrek taşım, sağ tarafında böbrek taşım var.
Evet.
Oraya ağrı yoğunlaştı ve o ağrı hafif hafif gitti, yani yok oldu. Sonra o esnada sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım, dilim kalbe gönderdim, döndüm Mevlana diyerek sözler söylemeye başladım.
Müthiş.
Sonra da semazenler dönmeye başladı.
Evet.
Sonra belimden boynuma kadar, belimde bel düzleşmesi, boynumda boyun fıtığı olduğu için çok ağrı, şiddetli bir ağrı girdi ve kafatasımdan çıktı. O esnada bir e, enerji gelmesiyle yani sallandım böyle, yani titredim adeta. Logarın üstünde yatan aslan şeklinde e, bir hayvan gördüm.
Aslan koruyucudur, evet, güzel.
E, sonra kapıdan biri gelip sağ eliyle şifalandın, şifalandın dedi ve yok oldu.
Bunun üstüne bir şey söylenmez. Şifalanmışsın.
İnşallah Rabbim hayırlısıyla, Allah'ımın izniyle inşallah.
Kendini nasıl hissediyorsun?